Daha dün gibiydi ilkokulun kapısından içeri girişimiz. Ne çabuk geçti yıllar ve geldi bu veda şiiri. Ürkek bir kuş gibiydik okulun ilk günlerinde. Şimdi cesurca çırpıyoruz kanatlarımızı. Bize müsaade. Ne sabah uyanması, ne ödevi, ne sınavı zor geldi bize. Tatili bile sevemedik sınıfımızdan ayrı kalıyoruz diye.
İşte böyle bir okul sevgisi vardı içimizde. Her gün artacak bir özlemle bize müsaade.
Çok özleyeceğiz sınıfımızı, sıramızı, yaşadıklarımızı. Şaka değil, gerçek. Bitiriyoruz ilkokul masalımızı.
Nice, nice yıllar doldurduk ilkokul yerimize. Yılların çoğu artık. Bize müsaade.
Bu sınıfta büyüdük, geliştik, okuduk geceleri. Durmayacağız adımlarımız hep ileri, hep ileri.
Çok güzel hatırlayacağız bugün dilimizi ileride. Aldık belgemizi, gidiyoruz işte. Bize müsaade.
Bu son değil, yeni bir başlangıç biliyoruz. Ama gözümüz yaşlı, içimiz buruk, işte gidiyoruz.
Başarıya yükselme yolunda merdiven oldunuz bize. Hepinize çok teşekkür ederiz, bize müsaade.
Sesiniz kulağımda. Sesiniz kulağımda hep çınlayacak öğretmenim. Sizin sayenizde aydınlık olacak yarınım geleceğim.
Ne kadar da zormuş veda etmek ilkokuluna, öğretmenine. Kalbimizin en güzel yerinde olacaksınız. Bize müsaade.
Sevincini, hüznünü, iyisini kötüsünü yükledik sırtımıza. İnanın bize, büyük insan olup çıkacağız karşınıza.
Son karnemizi alacağız olmanın izi var üzerimizde. Durmaz yaşlarımız gözlerimizde, bize müsaade.
Başımız dik. Başımız dik, bilgi dolu ve gururla ayrılıyoruz sizden. Hep arkamızda olun anneciğim babacığım, bunu istiyoruz sizden.
Evimizden farkı yoktu okulumuzun. Mutluluk verirdi bize. İyi ki buradaydık, iyi ki buradaydınız. Bize müsaade.
Umarım iyi bir iz bırakmıştır 4A sınıfı yüreğinizde. Siz de bizi hiç unutmayın. Bahsedin sohbetlerinizde. Bize müsaade.